Merhaba arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün mangal tadında tavuk yapacağız. Tavuklarımızı güzelce temizledik, yıkadık. Daha sonra da gereksiz olan kullanmayacağımız kısımlarını alıyoruz. Kollarını, bacaklarını ayırt ediyoruz. Orta kısmından yukarı doğru, ki genelde bunun tersini yaparız biz, ayırt edip açıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kanatların arasına bir iki bıçak darbesi atıyoruz ki aralarda güzel bir şekilde pişsin diye. Daha sonra da sosumuzu hazırlayacağız. Sosumuzun içerisine ne istiyorsanız, damak keyfiniz neyse, zevkiniz, isteğiniz neyse o baharatları koyun arkadaşlar. Herkesin kendi özel baharatı vardır. Kimi naneden nefret eder, midesini acıtır, sevmez. Kimisi de nane olmadan hiçbir şey yemez. Öyle değişik baharatlar varmış ki Rabbim bize. Hangisi damağınıza uygunsa onları koyun. Benim bana sorarsanız eğer köri tavuğa çok yakışıyor. Kekik tavuğa çok yakışıyor. İlla ki bunları koyun. Ben bugün içerisine zeytinyağını, yarım çay bardağından fazla zeytinyağının içerisine bir kaşık kimyon, bir kaşık kırmızı biber, bir kaşık kırmızı yaprak biber, iki kaşık kadar e, tuz, iki, bir kaşıktan daha fazla, iki kaşıktan daha fazla pardon, bal, iki kaşık da şeker koydum. Eğer bunu mangala gidecekseniz, evde yapacaksanız balı koymayın. Şekerin içerisine, yani diğer malzemeler dahilinde bir tane şekersiz soda ilave edin arkadaşlar. Hani portakallı falan değil, sade sodadan bir tane koyun. O mangal yerine gidip siz yerleşip ocağa yakıncaya kadar o marine olur, harika, mükemmel olur ve pamuk gibi yersiniz. Hani bunun içerisinde isterseniz bulgur pilavı yapıp üzerine koyarsınız, pirinç pilavı yapıp ya da makarna yapıp üzerine koyarsınız ya da ekmeklerinizin arasına bir böyle küçük leğenle salata yaparsanız en az bir beş kişi rahatça yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi döküntüsü de yok. Yani parça pinçik olmadığı için de tüm tavuk mangala koyuyoruz. Arkalı önlü pişiriyoruz. O kadar basit, o kadar kolay. Arkadaşlar bunu yaptık. Ben size bir şey söyleyeceğim. Bugün ben e, otobüsle bir yere gidip geldim. Gidinceye kadar e, bir güzel yavrum, evladım, erkek çocuğum, bir de güzel e, kız çocuğum. Sarıldılar, öpüştüler, neler neler yaptılar. Ya Rabbim, ya Resulallah, yol artık bitsin dedirttiler bize yani.
Yapmasınlar mı? Yapıyorlarsa da yapsınlar ama hani biraz da yaşları gelmiş ama biraz yani alyansları da yok. E, belli ki bekarlar. Ben bekarların yani her şey yapmasına kail bir insan değilim ama bunu da yapmasınlar arkadaşlar ya. Bu da çok çirkin oldu. Hiç yakışmadı ya. Hani orada gördükleri onların bilmediği bizim bildiğimiz şu var. Evlilerin hepsi bunları yapıyordur. Yapmak da istemiyor olabilir ama biraz kendinize e, frenleyin yani. Gem vurun birazcık. Lütfen biraz bekleyin ya. Eğer gerçekten samimi ve ciddiyseniz de evlenin. Yani bunun çok entel dantel bir şey yok. Bunu bu kadar abartmamızın, bunu bu kadar büyütmemizin bir sebebi yok. Hani biz diyoruz ya, yani ne bileyim açılamıyorum da başka bir şey de söyleyemiyorum. Sana ne diyecekler diye de korkuyorum ama lütfen bize ne değil yani susan şeytandır diye bunu söylenmiş, yazılmış, çizilmiş. Bizim evlatlarımız onları görerek bunu alenileştiriyorlar. Bu böyle olmaz. Aleni bir hareket değil bu. Ha yapacaksan özelinde yap. Herkesin bir özeli var. Benim özelimi biliyor musun sen? Yok, bilemezsin de. Çünkü göstermem. Çünkü benim kendime saygım var. Benim evladımın özelini biliyor musun? Bilemezsin. Çünkü ortalıkta yapmaz. Arkadaşlar ortalıkta yapmayın. Ne yapıyorsanız ortalıkta yapmayın. Güzel yavrularım, güzel çocuklarım yapmayın. Çirkin olur. Bakın domatesin bile ellenmişleri melemenlik fiyatından satılıyor. Ucuz ucuz pazarda satılıyor. Pazarda melemenlik domatesler ayrı satılıyor. Yapmayın yavrum, güzel çocuklarım yapmayın. Sizler çok kıymetlisiniz. Bakın hani başkalarının hakkını yemeye korkuyoruz ya. Kendi hakkınızı yemeyin. En büyük hak orada. Kendi hakkınızı yemeyin, kendi hakkınızı yedirtmeyin. Önemli, en önemli husus bu. Hani çok korkarız. Başkasının hakkını yemeyelim. Aman, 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 aman. Benden ona geçsin, onun hakkı bana geçmesin deriz ya. Lütfen kendi hakkınızı da yedirmeyin. Güzel çocuklarım, güzel evlatlarım, lütfen sizden bunu canı gönülden istiyorum. Neyse arkadaşlar, tavuklarımız